Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere bilinmeyen aygıtları nasıl yükleyeceğimizi çok basit bir yolla anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle aygıt yöneticimizi açıyoruz. Arama çubuğuna aygıt yöneticisi yazıyoruz. Çıkan aygıt yöneticisine tıklıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aygıt yöneticisi açıldı. Eğer herhangi bir sürücünüzde veya driver'ınızda yükleme problemi yaşıyorsanız, aygıtınızı bilgisayarınıza tanıtamıyorsanız burada gördüğünüz sekmelere geleceksiniz. Burada tanıtamadığınız veya yükleyemediğiniz sürücünüz veya aygıtınız için diğer sürücüler veya diğer aygıtlar sekmesi açılacaktır. Bu bilgisayar, Bluetooth gibi. Oradan aşağı doğru indireceksiniz diğer aygıtlar seçeneğini. Aşağı indirdiğinizde şu Intel R yazan kısımda ünlem işareti veya sarı bir işaret göreceksiniz. Bu yüklenmeyen aygıtın üzerine o sarı işaret yüklenmediğini gösteriyor bu arada. Yüklenmeyen aygıtın üstüne sağ klik yapıp sürücüyü güncelleştir diyeceksiniz. Sürücüyü yazılımını otomatik olarak ara dediğinizde hem internetten hem de bilgisayarınızda varsa sürücü otomatik olarak bulmaya çalışacaktır. Varsa direkt kendisi otomatik olarak güncelliyor arkadaşlar. Sizin ekstra herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Diyelim ki güncel sürücü yazılımını otomatik olarak ara dediniz ve sürücünüz güncellenmedi. Böyle bir durumda ise sürücü yazılımını bilgisayarınıza internetten bulup indireceksiniz arkadaşlar. İndirdiğiniz yazılımı da sürücü yazılımı için bilgisayarımı tara deyip göz at sekmesini kullanarak seçip ileri diyeceksiniz. Bu şekilde basit bir yöntemle aygıtınızı veya sürücünüzü güncellemiş veya yüklemiş olacaksınız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.